Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl hafta sunucuya gireceğinizi göstereceğim. Nasıl gir giriş yapılır onu göstereceğim. Hemen ben bir tane şeyime giriyorum. Bakın sunucuma giriyorum. Hemen ben buradan hemen şifremi yazıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben girdim. Arkadaşlar nasıl gireceğinizi de göstereceğim. Bakın. Arkadaşlar şey yapmanız lazım. Gördüğünüz gibi Blockman'de ben giriyorum. Blockman'de daha iyi. İsmi neydi? Bed Wars mıydı? Bed Wars. Bu, bunda zor giriliyor yani. Yapma zor oluyor. Bunda nasıl gireceğinizi göstereceğim. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Size nedir register ta, register yazacak arkadaşlar şuralarda. Buralarda register yazacak. Onu yazacaksınız. Sonra çıkacaksınız arkadaşlar. Sonra arkadaşlar register yazdıktan sonra bir tane şifre koyacaksınız. Sonra çıkacaksınız. Yine girdiğinizde e, şifreyi yazarak gireceksiniz. İki kere sonra bir kere çıkıp yine girdikten sonra bir kere yazdım mı girebilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen bir kere yazıyorum hemen. Buraya login yazıyorsunuz. Ben hemen durduruyorum. Arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi girebiliyorsunuz böyle. İsterseniz burada e, P V P falan da var. Yanlış gösterdim burada. Bakın böyle Survivor Game, Battle, Lucky Block var falan var. Arkadaşlar oynamak istiyorsanız buraya gelip oynayabilirsiniz ya da Craft Rise falan. Bende Craft Rise var. Son oyuncu da unuttum. Vardı ama eski şeyimde kaldı. Son oyuncu da vardı. Bilgisayarımda da kaldı da işte öyle. Böyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Daha çok video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bir de bu arkadaşlar benim yeni şeyim, kanalım. Bakın ay böyle karakter mi olur ya? Dayı sen nasıl karakter yaptın? Benim karakterim böyle arkadaşlar. Böyle. Kaç yıldır da bu karakteri kullanıyorum. Hala da böyle. Arkadaşlar daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bunu yükleyeceğim. Bir de nasıl e, PlayStation üç kolun bağlandığı videosunu belki yüklerim. Çünkü ben bağladım. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Bu videonun görüşürüz, bay bay arkadaşlar da. Bu videonun da açık gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Craft Rise videosu falan gelecek. Görüşürüz, bay bay.